Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, ineklerimizi yavaş yavaş suya götürüyoruz. Şöyle her yere dağılmış resmen. Bundan bir hafta önce ineklerimiz şap hastalığına yakalanmıştı. Şimdi hepsinin durumu şu anda iyi. Şu anda hepsi ota düştüler. Sadece ayaklarında problem var. Şöyle hepsi toparlıyorlar. Şöyle göstereyim. Şu ineğimiz. Aslında bütün inekler öyle. Hayvanlarımız şu anda durumu iyi. Şu ayak problemi de geçse güzel olacak. Şu anda hayvanlar da almış, suya götüreceğiz. Şu tanemiz ayaklarından baya bir zedelenmiş. Şöyle göstereyim. Yürümekten güçlük çekiyor şu anda ama yapacak bir şey yok. Bunlar da bu acıya katlanıyor ha. Aha! Çık çık. Bu şaptan dolayı hayvanlarımız bayağı bir zayıflamış. Ama yavaş yavaş toparlanacaklar. Hepsi de ota düştü şu anda. Yani otluyorlar. Hayvanlarımız dağılmadan önce biraz toparlayalım, suya götürelim. Ondan sonra nereye gidiyorsa otlasınlar. Çık çık. Ha. Çık çık çık. Bunlar da böyle hep arkada kalıyor. Sürekli bir arkadalar hayvanlar. Bunun da bu ayaklarında sıkıntı var. Şu ayak problemi de bir bitse. Ha, çık çık.
Haydi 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 haydi. Aha. Hadi. Yakın olmamış. Aha. Haydi gidin bir de suyunuzu için. Su içmeseler sürekli yatıyorlar. Otlamıyorlar. Şimdi bunları bir güzel suya da götürelim. Vah! İneğimiz bir haftada bu hale girdi. Şöyle bayağı bir zayıflamış. Ama yavaş yavaş iyileşiyor. Kendine geliyor o da. Vah! Bundan bir hafta önce hiçbir ağzını yere vurmuyordu. Şu anda hepsi otluyorlar. Otu gördü mü affetmiyorlar. Vah! Vah! Şöyle yavaştan suya götürelim, hayvanlar sularını içsinler. Götür. Vah! Te. Te. Sanki bunlar hiç susamamış gibi gitmiyor. Suyu da içmiyorlar. Ayaklarında sorun olduğu için gitmiyorlar. Zorla suyun üstüne sürmen gerekiyor. Ha.
Çık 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 çık. Hey. Hiç hadi aşağı gelin de. İlle. Çık. Çık. Yeter. Hey. Çık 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 çık. Yeter. Çık. Çık. Burası da bir eski okul. İnekler içeri girmiş. Bunları çıkartayım. Buradaki inekler nereye gitti? Şöyle yarısı orada otluyor. Onları da dışarı çıkartayım. Ha. Haydi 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 haydi. Burası bir eski okul. Eski köy. Aha.